Anda Zoom'un başında, onlara da saygılarımızı iletiyoruz. Hanımefendi buyurun, hoş geldiniz programımıza kızım.
Merhaba hocam, hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi Ramazanlar, iyi iftarlar dilerim. Allah orucunuzu, ibadetinizi kabul etsin. Sizi dinliyoruz. Buyurun kızım.
Amin hocam. Cümlemizi. Hocam ben namaz kılıyorum ama başörtüm yok, açığım yani. Etrafımdaki insanlar bana sürekli namaz kılma, eğer namaz kılıyorsan başörtü takmalısın diyorlar. Bunun bir günahı var mıdır? Ben namaz kılıyorum, etrafımdaki insanlar bana çok böyle dışlayıcı sözler söylüyorlar.
Yani onlara tavsiyemiz hem namaz kılsınlar hem kendilerini örtsünler. Önce bir dedikleri şey temelde yanlış değil aslında ama onlar da uygulasınlar onu. İnşallah uyguluyorlardır. Şimdi sevgili kızım, başörtü Allah'ın emridir. Yani tesettür dediğimiz örtü Allah'ın koyduğu bir kuraldır. O kuralı biz koymuyoruz. Allah koydu ve Peygamberimiz de uyguladı. Aslında bütün dinlerde vardı bu kural ama sonradan bozuldu. Biz elimizden geldiği kadarınca örtümüzü muhafaza edeceğiz. Nokta. Biz bu hoca olarak, din adamı olarak ya başörtü olmasa da olur diyemeyiz. Öyle bir lüksümüz, öyle bir yetkimiz yok. Bunu söylersek yalan söylemiş oluruz. Yani Allah'ın ayetini inkar etmiş oluruz haşa. Ama başınızı örtemiyorsunuz diye diğer zamanlarda sizin namaz kılmayın demeleri son derece büyük bir hata. Şunu deseler, bak ne güzel namaz kılıyorsun bir de başını örtsen. Tamam. Bu cümleye itirazımız yok. Ama madem ki başını örtemiyorsun namazı da kılma. Hayır efendim, bu yanlış. Biz deriz ki tümünü yapamıyorsan tümünden vazgeçme. Mesela diyelim Ramazan ayı 30 gün, bir kısmını tutamadın, diğerini de bırakacak mısın? Hayır, ne kadar tutarsan kârdır. Gerisini kaza edersiniz. Onun için kızım sen namazını kılmaya devam et. Bunlara bakma, ibadetini yapmaya devam et, orucunu tutmaya devam et. Dinin gereklerini tek tek elinden geldiği kadarınca uygulamaya devam et. Bozanlardan yana olma, bozanları dinleme. Teşvik edenleri dinle, sana dini sevdirenleri dinle. Seni dinden koparanları dinleme. Boşa kılmıyorsun, tam yerine kılıyorsun ama namaz kılarken örtüyorsun zaten, değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bütün Gaziantep'e selam, saygılar. Allah'a emanet olunuz inşallah. Evet, bozmak doğru değil yani. Başlamış ne güzel, başını örtemiyorsun diğer zamanlarda. O zaman namazı da bırak. Ne kârı? Bunun faydası ne? Namazı da bırakacak. Zaten örtüsü de yok diyelim. Namazı da bırakacak. Yapmayın bunu. Sevdirmeye çalışın, sevdirmeye. Kazanmaya çalışın, kazanmaya. İtmeye, itmek, kovalamak, uzaklaştırmak, ümidi kestirtmek, umutsuz kılmak kolay. İmar et, imar, imar. Bir bina zor imar edilir ama bir tane dinamit koyarsın, bütün bina yıkılır. Yıkma. Allah'ın nazargahı olan kalbi yıkma, kazanmaya gayret et. Olması gereken bu. Evet, bir